Of of of, dokuz kill hadi. Selam millet, ben Şefik ve bu da Cobalt, Minecraft'ı yapan e, Mojang'ın dağıttığı ama Oxeye Game Studio sanırım. Onların yaptığı bir aksiyon platform oyunu. Oyun Şubat'ın başında çıktı. Ee, aslında ben size biraz online'ı göstereyim dedim ama online'da kimseyi bulamadım. O yüzden oyunun tek kişilik modundan bir şeyler göstereceğim. Ee, oyunun story modu var ama ben biraz arcade'den göstereyim istiyorum. Şimdi böyle karakterlerimiz var. Altta görüyorsunuz robot. Ee, onu değiştirebiliyoruz ama buradan değiştiremiyoruz galiba. Durun bakayım. Ben bir bunu bir dakika buradan değiştirebilirim. Ha. Görün, bu değil. Nerede? Colors. Ha. Tipimizin e, bakın görüyorsunuz. Mesela kafa rengini değiştirebiliyoruz. Şöyle istediğimiz kadar bayağı bir renk varmış burada. Ee, şöyle bir tip olsun. Detayını indiğimizde şöyle olsun. El rengini seçebiliyoruz. El rengi açık olsun. Bacağı, vücudu, bilmem nesi her yeri simsiyah olsun hadi. Gözlerini de seçebiliyoruz. Ha şöyle parlasın ya da dur. Bakayım. Parlasın aynen. Ve bir sürü şey var. Ağzını da seçebiliyormuşuz. Hadi ağzını da seçelim. Karakterimizi özelleştirdikten sonra A'ya basalım. Oyunda beş tane bu kısımda beş tane mod var. Bir tanesi challenge, hız, e, savaş kabiliyeti ve bulmaca çözme yeteneğimize göre puan aldığımız bir challenge moduymuş. Burayı tek başımıza da oynayabiliyormuşuz, arkadaşlarımızla da oynayabiliyormuşuz. Deathmatch var zaten, klasik artık biliyorsunuz. Herkes kendi bacağından asılır, her koyun kendi bacağından asılır muhabbeti. Skor limitine ulaşan kazanıyormuş. Team Strike, e, iki tane takım birbiriyle kapışıyor. Respawn yokmuş. Ölünce gidiyoruz herhalde. Takımlardan biri kazanıyor. Roundlar arasında da upgrade edebiliyormuşuz ekipmanları. Onun dışında da Plug Slam ve Survival var. Artık bir tanesine gireyim mi? Survival neymiş? E, düşman düşmanlar geliyormuş e, falan. E, Volt kazanıyormuşuz. Ekra, e, Volt herhalde elektrik çünkü robotuz yani oradan. E, upgrade ediyormuşuz ekipmanlarımızı falan filan. Ben buradan Deathmatch'i hadi bastım gitti. Oyunda bayağı bir map var. E, dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, on altı bayağı varmış ya. Ben buradan ne seçeyim? Şöyle güzel bir harita var mı? Tower. Bakayım. Tequila. Allah Allah, seçemedim. Nereyi seçeyim? Ha, şu açık, ha, burası olsun. Tamam. Şimdi burada kurallar var. Ee, yapımcıların seçtiği kurallar artık neyse o. Agent, ha, şöyle değişiyor. Agent Rules benim seçtiğim kurallar herhalde. Durun bakayım. Hadi developer'ın seçtiği olsun. Score limiti onmuş. Free for all diyor. Bunu değiştirebiliyormuşuz. Değiştirebiliyor muyuz? Ha, takım sayısı da seçebiliyoruz. Müziği de seçebiliyoruz. Çok güzel. Aferin. Burada başka detaylar var. Burada standart bullet time. Ha, bunu yavaşlatabiliyoruz. Hızlandırabiliyoruz. Kalsın. Botlar açık. Maksimum bot.
Koy oradan üç tane bot. Ee, bot dengesi maksimum bot skill'i yüzde elli. Oha, niye yüzde elli oluyor ya? Ben yenerim onları. Komando olsun. Ama şimdi korktum ya. yüzde elli olsun hadi. Bakalım başka bir şey kaldı mı? Vallahi kalmadı bence. Bence başlayayım artık. Başlayayım da oyunu görün. Oyun. Bu ne? Herkes hazır mı? Vallahi hazır. Bak o Brian Pla- bir şey, bir dakika, ben neredeyim? Ha, buradayım. Şimdi sağ üstteki benim, görüyorsunuz zıplıyorum. Ee, yuvarlanma olayı var. Ee, yumruk atabiliyoruz. Silahımız var ki şu an ben silah bulamamışım. Çünkü silah aşağıda. Aha, grenade buldum. Bomba atabiliyoruz. Aha, attım. Hayır, bombam ben... Oha, bana geri attı abi bombayı. Zaman yavaşladı bu arada. O bombalar beni öldürecek galiba. Dur. Bu ne? Bir şey aldım yerden. Heh, silahım var artık. Abi bu bombalar beni öldürmesin. Kaç kaç kaç. Vallahi. Ah. Aa, gözüm düştü. Durun oyun. Abicim. Yuvarlanarak savunma yapabiliyoruz bu arada. Havaya uçtum. Havaya uçtum. Beceremiyorum. Neredeyim? Buradayım. Dur. Dur dur dur. Yumruk atacağım. Gel. Gel buraya. Aha, yine patladım. Yumruk atabiliyorsunuz. Silahınız var. Bomba atabiliyorsunuz. Bunları tabii toplamanız gerekiyor. Yuvarlanabiliyorsunuz. Yuvarlandığınızda savunma oluyor. Ee, eğildiğinizde... Aa, kapı kapalıymış. Aha, vallahi vurdum. Oo, yuvarlanırken vurdum. Yuvarlanırken de birini vurabiliyorsunuz. Ki zaman yavaşladı. Oh, birini daha aldım. Dur, elim alıştı. Oo, birini daha aldım. üç, üç yaptım. Yuvarlanırken otomatik. Aa, silahım bitti. Abi taramaya başladı. Ben oldum ya. Ben tamam alıştım. Gelin buraya. Oha, adamın önüne düştüm. Yuvarlanırken de ateş edebiliyorsunuz. Ee... Ateş etme. Abi sıkıştık burada. Allah, patladım galiba. Bakayım. Evet, patladım. Derhal silaha ihtiyacım var. Dur, onu yumrukla. Yumruklayacağım onu. Gel buraya. Gel buraya. Şu an dövüyorum adamı. Gel. Patladık. altı skorum var. Ee, yalnız ha. Dur kaçayım ben oradan. Bomba attım. Orası patlayacak. Patla. Aha, aha, olmadı. Abi çok güzel vuruyorlar. Şimdi yuvarlandığınızda savunma oluyor aslında ve arkanıza denk gelmezse eğer ateş ettikleri hayatta kalıyorsunuz. Ee, yuvarlanmak hem savunma hem hücum anlamında önemli. Abi gelir misiniz buraya? Allah dur. Dur, beni patlatmayın. Beni patlat. Ben bayağıdır adam vuramıyorum yalnız. Sanırım öldüm. Aa vallahi Rubium kazandı. Dur bir daha oynayacağım ya, bir dakika. Anlatırken oynamak zormuş. Sanki anlatmasam oynayabileceğim. Aferin Rubium. Rematch tabii rematch. Şimdi yuvarlanırken ateş ederseniz e, biraz otomatik nişan alıyor. Aynı zamanda eğilirseniz de otomatik nişan alıyor. Onun dışında baktığınız yere doğru ateş ediyor. E, mesela şuradan bomba çıktı. Hemen şuraya bir bomba atalım. Ah, güzelce patlattım. Adam da beni patlattı. Benim silah bulmam lazım.
Şuradan bom Allah bombayı attım ama kimseye değmedi. O ne ya? O nasıl bir nasıl bir bombaymış o? Normal bir bomba sandım, değilmiş. Hah, silah. Bir bomba daha attım. Patla. Adam kaçtı ya. Dur ben onu yumruklayacağım. Gel buraya. Aa dur. Dur dur. Aa adam yumrukla aldı beni ya. Ee, başka ne var? Tekrar bomba. Aa, bomba nereye düştü ya? Hah. Oha. Bir dakika. Bir dakika, yeni bir silah buldum. Çok acayip bir silah buldum. Ama bitti. Dur. Şuraya bir bomba atayım. üç, üç kilim var, adamın dört kili var. Ee, buradan çıkabiliyor muyuz? Çıkabiliyoruz. Derhal silah bulmam lazım. Silahım yok. Silahım yok. Bu bomba. Şöyle aşağı atayım ben. Abi duvara saplandı bomba ya. Adam havaya uçurdu beni. Abi silah bulmak zor. Ha, silah buldum. Bittiniz siz. Bittiniz siz. İşte bu ya. Yalnız bütün kurşunlarımı bitirdim beş kill alana kadar. Aferin bana. Biraz yavaş yavaş olsaydım keşke. Hayır. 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 Kaç kaç kaç. Hah, silahım var artık. Tamam. Abi bu ne? Takip ediyor bu. Aa, nasıl bir bomba? altı kilim var. Ee, oyunun başka ne özelliği var? Ben hala aynı şeyleri söylüyorum galiba. Zıplama, yuvarlama falan. Bu arada yumruk atabiliyorsunuz. Yumruk şöyle yuvarlanırken yumruk atarsanız zıplıyorsunuz. O da enteresan bir mekanik. Şunu şöyle, ah bombam aşağı düştü ya. Bir tane daha attım. Ah, kafasına gitti. Gel buraya. Abi adamı yumrukla dövdüm. Gel. Al bakayım şunu. Hih, onun reload'u varmış. Eyvah, patladım. yedi kill, yedi kill. Bu sefer alacağım. Ee, bir bomba da ben attım. Patla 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 patla. O adam bombayı bombayı etkisiz hale getirdi ya. Şunu alabiliyor muyum? Bu ne? Hadi bakalım. Silah bende. Of of of. dokuz kill hadi. Dur, silah bulmam lazım. Buldum. Vallahi onuncu kill aldım. yüzde elli güçteki botları yenince bu kadar sevinmem lazım ama e, gerçekten bir yandan düşmanla uğraşırken bir yandan anlatmak zormuş. Bu sefer sadece anlatacağım, tamam. Ee, başka ne özelliği var? Yumruk atmak dedim. Onunla zıplayabiliyorsunuz dedim. Double jump var dedim. Bazen e, şu an hiç alamadım ama özel yetenekler de bulabiliyorsunuz sağdan soldan. Onları alıp kullanıyorsunuz. E, şu bombayı bırakayım oraya ama o artık hiçbir işe yaramadı. E, bakalım. Silah.
Oo. İki kill birden aldım. Story modunda ne var onu gerçekten bilmiyorum ama oha Allah, havaya uçtum. Kendimi patlattım. Aferin bana. Ee, şu yuvarlanma savunma demiştim ya, yuvarlanırken ateş ederken e, onu iyi hesaplarsanız bayağı iyi oluyor. Ee, dur. Dur dur dur. Şu bombayı bıraktım. Of, bomba patladı, ikimiz de öldük. Aha, bana kill yazmadı. Aha, o gider, o sağ üstteki gider. Gider o gider. Gider o, git. Hadi patla artık. İşte bu be. Abi her yere bomba attım ya. Ben de az değilim. Oo. Gel buraya gel. Gel, kaçma. Kaçtı. Oraya aa double kill alır mıyım? Oha, bir şey oldu. Achievement açıldı. İki düşman birden öldürdüm bir kere de. Vay be, işte yetenek bu. Ben yalnız o, o sırada o şey, şu bombayı bırakayım sana. Patla bakayım. Patla. Aa, geri itti terbiyesiz. Bombayla patlattım. Yine beş oldu. Ee, Vallahi sözde oyunu anlatacağım dedim ama gerçekten insan kaptırıyormuş kendini. Hemen şuradan bombayı seçelim. Aha, adamı patlattım böyle. Şunu da alalım. Hı. Şimdi yuvarlanır. Ah dur. Of, ne aldım be. Gel dur dur geliyorum dur. Kaçmayın kaçmayın. Eyvah, silahı boşuna kul... Ah. Abi. Yuvarlanırken taramak çok eğlenceli de. Silahım bitti yine. Ee, başka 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 ne anlatabilirim ne anlatabilirim. Bir sürü harita var işte. Onu söyledim. Bir sürü mod var, onu da gösterdim ama hakikaten insan kaptırıyormuş kendini ya bu oyuna. Öldüm. sekiz kill. Dur öğrendik. Bugün ilk defa oynuyorum bu arada. Yalan yok yani. İlk defa oynadığım için her yeri bomba yağdırdım. Şunu da alayım. Hmm. İnsan gerçekten kaptırıyormuş abi oyuna kendini. dokuz kilim oldu. Gelin. Gelin hepinizi alacağım. Adam adam tarıyor. Adam tarıyor. Bombayı bıraktım, kaçıyorum. Bombayı bir tane daha atayım. Bir tane daha attım, kaçtım. Patlar o, patlar. Vallahi patladı. İşte onuncu kilo aldım. Ya insan gerçekten oyuna kaptırıyormuş kendini. Oyunu anlatamıyorum ben ama siz oyunu anladınız değil mi? Yani mekaniğini anladınız bence. Dur ben bir de farklı menü deneyeyim ya. Burada hep yeniyorum. Bir de zorluğunu arttırayım. yirmi tane map var yani.
Ee, bakalım başka nerede oyun? Şu Tower'da oynayalım. Hmm, şu botların gücünü de arttıralım. yetmiş beş, yetmiş beş olsun. Ee, bakalım bakalım başka ne yapabiliriz? Skor limiti de arttırayım mı? Hadi şu on beş olsun. Free for all dedik. Secret Base. Müzik de tamam. Hadi bir daha deniyorum ya. Ya ben şu an sadece e, Free for All modunu gösteriyorum bu arada. Yani bayağı bir mod, harita vesaire var yani. Senaryo modu da var dediğim gibi. O ne oldu abi? Direkt neyle vurdun bana? Bu map biraz büyükmüş. Gel buraya. Gel, yumruk atacağım. Bir şey attım. Bir şey attım, öldü. Nasıl öldürdüm bilmiyorum. Aha silah. Aa, patlattı beni terbiyesiz. Şu eleman zorlu çıktı. Dur. Ah, zıplayamadım. Aha bomba. Yine patladım ben ya. Ne oldu? Bir kilim var. Dur. Zorlaştırdık tabii, böyle oldu. At şu bombayı. Abi ben adamı patlattım, ben öldüm ya. Al işte böyle alırım ya. Hayret bir şey. Yine ölmüşüm bu arada. Neredeyim ben? Ha. Ölmemişim. Dur. Dur, ölmemişim. Şimdi öldüm galiba. Evet, beş kilim var. Bu görünmezlikle ilgili şeyler de vardı. Onları daha çözemedim. İlk defa oynuyorum dediğim gibi. Kaç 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 kaç. Of, patladık. Dur, yüzde yetmiş beşte biraz daha çekişme oldu. Şöyle bombayı bırakayım ben. Aa, hiçbir şey olmadı. Bak gördünüz değil mi? Ben yuvarlanırken nasıl şey oldu. Adam, abi adamı şeyle öldürdüm ya. Oha, bu nasıl bir silah? Dur gel. Oo. Bu yakın mesafeden. Oo, bir dakika. Abi inanılmaz bir silah buldum. Bir dakika. Bir dakika abi, seriye bağladım. Gel buraya. Öldüm. Abi yakından etkiliymiş o silahta. Dur sizi bir yumruk atayım da. Gel buraya. Yumruk yumruğa adam öldürdü beni. Şu bombayı bıraktık. Of, double kill oldu galiba oradan. Bir bomba buraya, bir bomba buraya bırakırım. Onlar düşer, patlatır onu. Adam silah şey bombayı ateş etti adam ya. Bence onlar ölür. Of, on beş kill oldum. Ya ben bu oyunu öğrendim ya. Vallahi öğrendim. Yani bu kadar oynarken kendini öven bir insan olamaz. Bir, bir de botlarla oynuyorum. Milletle oynasam kesin yamulacağım. Ama en azından oyunun nasıl e, bir mekaniği olduğunu size gösterdim. Şuradan tekrar göstereyim de oyunda ne var ne yok görün. Oyunun story modu var. Arcade modu var. beş ayrı mod var ve bunlarda yirmi tane harita var. E, tutorial'ı geçiyorum zaten. Online e, modlar var. Casual ve competitive e, girebiliyorsunuz maçlara. Onlara girdiğinizde de Deathmatch, Team Strike ve Plug Slam ki diğer e, normal girdiğinizdeki beş moddan üçü burada mevcut.
Ama şu an sıfır game dediği için e, basmıyorum. Yani bunun dışında da oyunda e, bilmiyorum. Yani oyunun fiyatını da aşağı yazıyorum. E, gayet alınabilir, oynanabilir bir oyun ama online'da ben mi birini bulamadım yoksa kimse mi yok onu da bilmiyorum. Ama bu bölümü de, daha doğrusu bu videoyu da burada sonlandırıyorum. Eğer oyunu alırsanız yorumlara yazın ya da oyun sizde varsa yazın da beraber oynayalım. Böyle bot yenip kendimi tatmin etmekten artık vazgeçmeliyim. Evet, bu bölüm, bu video burada sonlanıyor. Başka bir oyun videosunda görüşürüz. O bayıltır da. Bayıltır değil mi? Demin bayılttık. Space'e basıyorum. Bastım. Aha vallahi bayılttı. Şuradan da çantayı al. Sonra sen şuraya kaç. Çantayı da aldı. Oradan da paramızı aldık. O.